Merhaba dostlar. Yapay Zeka yüz bir serisinin bu bölümünde artık Python'a giriş yapacağız. Bir önceki videoda da bahsetmiştim, artık işin mutfağına giriyoruz diye. Ee, bunun için de e, GitHub hesabımda Python A I isimli bir repo açtım. Bir kod deposu. Ders notlarımı hafta hafta bölüm bölüm burada, e, burada yer alacak. Dolayısıyla bu repo public olduğu için herkes erişebilir ve e, ders notlarımı, ders içeriklerime erişebilirler. E, şu an altı tane, altı konu var ama bu e, ilerledikçe e, muhtemelen yüzleri bulacaktır diye tahmin ediyorum. E, bugünkü bölümümüzde de Python'a giriş yapacağız. Python'a giriş bölümünde neler konuşacağız bir buna bakalım. Önce Python nedirle başlayacağız. E, bir tanımlamasını yapmamız lazım. Python yüksek seviyeli, yorumlamalı ve dinamik tipli bir programlama dilidir. Şimdi muhtemelen ilk kez bir programlama dili öğrenenler için burada anlaşılabilir bir tanım yok. Biraz açmak isterim onlar için. Yüksek seviyeli dediğimiz şey insanlar tarafından kolay yazılabilir, kolay okunabilir dillere biz yüksek seviyeli diller diyoruz. Python, C Sharp, P H P, Java yüksek seviyeli dillerdir ve bunlar yaza, yazarken e, rahat yazarsınız. Hatta Python'da e, bilgisayarla sanki İngilizce konuşur gibi Python'da programlama e, yapabiliyorsunuz, kod yazabiliyorsunuz. Biz bunlara yüksek seviyeli diller diyoruz. E, yüksek seviyeli dillerde işte bellek yönetimi gibi, işlemci yönetimi gibi süreçlerin tamamını e, dil bizim yerimize hallediyor. Ama bunun da dezavantajı daha fazla enerji tüketiyor. Düşük seviyeli diller ise işte mesela Assembly gibi, C veya C plus plus gibi düşük seviyeli dillerde ise işte e, makine diline daha yakın e, dillere biz e, e, düşük seviye diller ya da low level e, programming language diyoruz. Bunların avantajı da e, daha az enerji gerektiriyor ve bundan dolayı da işte böyle insan hava araçları olabilir veya e, işte çamaşır makinelerimizin arkasında çalışan e, kodlar olabilir. Bunları biz daha çok e, alt seviye ya da düşük seviye programlama dilleriyle yapıyoruz. Yani bir programlama dilinin e, düşük seviye olması onu kalitesiz gibi e, göstermez. Sadece bu e, bir tercih meselesi. Yapacağınız, geliştireceğiniz ürünün e, çalışacağı donanıma göre yüksek seviye, orta seviye veya düşük seviye bir programlama dili seçmek gerekir. E, bu bunu açıklıyor. E, umarım anlaşılır olmuştur ama ilerledikçe ne, de, ne demek istediğimi daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. E, Python yorumlamalı bir dil. Yorumlamalı nedir diyebilirsiniz. Şimdi diller ikiye ayrılır. Bir derlemeli, bir de yorumlamalı. Mesela C Sharp'ta bir e, kodunuzu çalıştırmak için önce onu derlemeniz gerekir. Eğer bir konsol uygulamasıysa bu, bunun bir exe'si oluşur. Bir web uygulamasıysa D L L'i oluşur. Önce derlersiniz. Derleme sürecinde bir hata yoksa program ayağa kalkar ve çalışır.
E, yorumlamalı dilde ise böyle bir derleme süreci yoktur. Kod direkt olarak e, çalışır, satır satır çalışır ve herhangi bir derleme süreci gerektirmez. E, yorumlamalının da derlemenin de kendine göre avantajlı ve dezavantajlı olduğu noktalar var. Ama bu kadar detaya e, sizi şu an boğmak istemiyorum ama şunu bilin, Python yorumlamalı, derleme ihtiyacı olmayan bir dil, betik bir dil. Yani kod üzerinde bir düzenleme yaptığımda herhangi bir iş yapmadan, bir derleme yapmadan direkt yapmış olduğum düzenleme geliştirdiğim uygulamaya e, an be an yansıyacaktır. Böyle bilmeniz yeterli. Mesela P H P de böyle bir dil ama C Sharp derlemeli bir dil. Derlemek gerekiyor öncesinde. Ve dinamik tipli bir programlama dili. Dinamik tip de yine e, zor bir tanım ama değişken dediğimiz bir kavram var. Burada da beşinci konumuz aslında. Değişkenlerde biz e, değişkenlere bir tip adlederiz. İşte integer deriz, string deriz, sayısalsa integer, e, metinsel ifadesi string gibi. Bunları mesela C Sharp'ta veya P H P'de, gerçi P H P'de de yok bu ama tanımlamanız gerekir. Yani bir değişken tanımladığınızda onun türünü belirtmeniz gerekir. Python'da buna gerek yok. Atadığınız değere göre değişken bir e, tip alır. Dinamik tipte kastı budur. Bunun da kendine göre avantajlı ve dezavantajlı olduğu noktalar var ama yine bu kadar detaya şu an sizi boğmak istemiyorum. bin dokuz yüz seksen dokuzda benden bir yaş büyük Guido van Rossum tarafından geliştirilmiş bir dildir. Guido van Rossum da Hollandalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, evet, Hollandalı, e, şu an altmış dokuz yaşındaymış bir programlama, e, bilgisayar programcısı. Kendisine de buradan bu kadar güzel bir dil yazdığı için teşekkürlerimizi sunuyorum. Neden Python? Birincisi arkadaşlar, gerçekten çok okunabilir ve basit bir söz dizimi var. Ee, birazdan da göreceğiz zaten. Geniş bir kütüphane desteğinden söz edebiliriz. Özellikle akademik camiadaki çalışmaların tamamı e, Python programlama dili kullanılarak yapılıyor. Platformdan bağımsız, e, bu çok önemli. Yani Python'da geliştirdiğiniz bir e, web uygulamasını veya bir e, işte konsol uygulaması gibi e, işletim sistemi üzerinde çalışan uygulamaları veya bir takım kütüphaneleri Windows makinenizde de Linux makinenizde de çalıştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda açık kaynak bir dil. Yani bir şirketin himayesinde olan bir dil değil. Dünyadaki birçok e, programcı tarafından katkı sunularak geliştirilen ve şu an üç versiyonunu kullandığımız bir yapıya kavuşmuş durumda ve her ay belki her haftada yeni güncellemeler alıyor. Bu açıdan da açık kaynak dünyasının gücünü arkasına aldığını söyleyebiliriz.
Kullanım alanlarından biraz bahsedelim. Ee, aslında e, videonun başında da söylediğim gibi İsveç çakısı gibi e, çok geniş bir yelpazede e, Python'ı kullanabiliriz. Django diye bir framework var, bir çerçevesi var ve bu çerçeveyi kullanarak web uygulamaları geliştirebiliyoruz. Veya işte veri bilimi, yapay zeka gibi özellikle matematik ve istatistik süreçleri için halihazırda yer alan, geliştirilen kütüphanelerini kullanarak bu alanlarda çalışmalar yapabiliyoruz. Veya daha böyle makine düzeyinde işte bir otomasyon sistemini kontrol eden yazılım olabilir. Veya işte bir bant üretim sürecinin verimliliğini takip eden bir yazılım olabilir. Bunları Python programlama diliyle geliştirebiliyoruz ve keza oyun geliştirirken de örneğin Unity gibi bir oyun motorunda Python dilini kullanarak geliştirmeler yapabiliyorum. Bu açıdan gerçekten çok verimli ve güzel, mahir bir dil olduğunu söyleyebilirim. Bu kadar geniş yelpaze C Sharp'ta da yer alıyor ama C Sharp veri bilimi ve yapay zeka tarafında daha yol kat etmesi gerektiğini söyleyebilirim. Bakın buralarda da örnek kod bloklarımız var. Örneğin mesela burada print merhaba Python dediğinizde aslında e, çok jeneriktir bu. Ekrana merhaba Python, e, Python yazıyorsunuz. Mesela burada bir değişken tanımlamışız ve buna beş değerini atamışız. Bunları şu an hiç bilmiyor olabilirsiniz, endişe etmeyin. İşte y diye bir değişken tanımlamışız ve onu on değerini atamışız ve ekrana da bu ikisinin toplamını yazdırmışız gibi. Ee, bu basit bir sintaks yapısını göstermek için koyduğum e, örnekler. Şimdi ekrana bir merhaba dünya yazdıralım ki bu çok e, şeydir, yani klişedir. Bir programlama dili öğrenilirken önce ekrana bir merhaba dünya yazdırılır. Python'ın şöyle bir tarafı da var. Herhangi bir bilgisayarınıza e, bir geliştirme ortamı kurmanıza gerek kalmadan web üzerindeki araçları kullanarak da ben kod, kodlarımı çalıştırabilirim, geliştirme yapabilirim. Google'ın Colabs diye bir, e, belki duymuşsunuzdur, e, platformu var. Google Colabs, yanlış yazdım, çok pardon. Google Colab. Yani B ileymiş pardon, P ile yazdım ben. Şimdi şuradan bir yeni not defteri diyelim. Bir Gmail hesabınızın bağlı olması gerekiyor bu sistemi kullanabilmeniz için. Bakın şu, şu an bana yeni bir e, defter açtı. Untitled üç, mesela buna edu diyeyim, education'dan edu nokta e, e, bunun kendi dosya formatı olan I P N B formatını e, olarak kaydedecek. Print Tırnak içerisinde merhaba dünya yazacağım. Bunları ileride daha e, detaylı göreceğiz ama ek, ekrana bir metinsel ifade yazmak istiyorsak bunu tırnak içerisine almamız gerekiyor. Böyle bir kuralımız var. İlerleyen aşamalarda bunların detaylarını göreceğiz. Bunun en güzel yanı her yazdığımız satırı e, ayrı ayrı çalıştırabiliyoruz. Buradaki play tuşlarını kullanarak. Play ile e, kodumu çalıştırıyorum. Şu an kodum yorumlanıyor, derlenmiyor ve bakın ekrana merhaba dünya yazdı. Şu an ilk e, kodumuzu yazarak Python dünyasına giriş yapmış olduk. Bakalım diğer notlarımız. İki sayının toplamını ekrana yazdıralım. Şuradaki örnek aslında. Gelelim buraya. Şuradan bir satır daha istedim. Sayı bir diye bir değişken oluşturdum. Ona on değerini atadım. Sayı iki diye bir değişken oluşturdum ve ona da beş değerini atadım. Daha sonra ekrana da print, zaten kendisi de bakın yapay zeka bunu tamam diyor. Sayı bir artı sayı iki şeklinde e, toplamını ekrana yazacak. Bakın dikkat ederseniz toplamı yazdırırken tırnak içerisine almıyorum. Çünkü bunlar bir değişken ve değişkenleri yazdırırken de tırnak içerisinde bir ifade kullanmayız. Bunları da yine ilerleyen süreçlerde detaylıca göreceğiz. Şu an niye bu böyle oldu demeyin, endişe etmeyin. Çalıştırdığımda da bakın ekrana iki sayı topladı ve toplamı yazdı. Bakalım başka bir e, alıştırmamız var mı? Adınızı bir değişkende tutup ekrana yazdırın demişim son örnek olarak da. Yeni bir kod satırı açıyorum. E, ad diye bir değişken oluşturuyorum. Adımı yazıyorum. Alta geliyorum. Print diyorum. Yine parantez içerisinde değişkenimin adını yazıyorum. Bakın değişkenim ne? Ad. İçinde ne var? Harun. Print ad dediğimde bakalım ekrana ne yazacak? Gördüğünüz gibi Harun yazdım. Evet, bu bölümde Python'a giriş yaptık. Basit kodlar yazdık. Neden Python? Kullanım alanları neler? Ee, ve küçük e, alıştırmalar yaparak e, bir girizgah yaptık. Sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle.